Tırtıl Kids'ten herkese merhaba. Yeni bir yıl yaklaşırken yılbaşı heyecanınızı arttıracak pek çok kitap Tırtıl Kids'te sizi bekliyor. Çocuklara yeni yıl hediyesi arayışındaysanız bu kitaplar iyi bir tercih olabilir. Hatta çocuk neşesini koruyan yetişkinlere bile. Şimdi kitapları birlikte inceleyelim. Usborne'dan Christmas, Celebration Around the World kitabı ile farklı kültürlerde ve ülkelerde Christmas'ın nasıl kutlandığını öğreniyoruz. Çam ağacına takılan süslerin farklı kültürlerdeki anlamlarını, farklı kültürlerde şekillenen Noel Baba figürlerini ve çok daha fazlasını bu kitapta öğreneceksiniz. Usborne'dan ışıklı ve müzikli bir kitap Lights and Sounds Christmas. Ormandaki tüm hayvanlar yılbaşına hazırlanıyor. Tüm orman müzik sesleri ve ışıltıyla doluyor. Her hayvan yılbaşı gecesinin gelmesi için sabırsızlanıyor. Roald Dahl'dan esprili bir Christmas hikayesi daha. The Night Before Christmas. Yılbaşından bir önceki gece bazı çocuklar yatağındayken bir anda yaramazlık yapmaya karar verirler. Bulabildikleri tüm abur cuburları yediler, dans ettiler, şarkı söylediler ve çok gürültü yaptılar. Ve yılbaşı gecesi gelip çattığında kocaman bir hediye paketi buldular. Sürpriz! Koca ağızlı bir timsah. Peppa Pig'i tabii ki de çok seviyoruz ve onsuz bir yılbaşı düşünemiyoruz. Peppa's twelve Days of Christmas kitabında Peppa ile yeni yıla geri sayım yapıyoruz. Kitap elimize aldığımızda ilgi çekici görselleri ve yırtılmaya karşı dayanıklı sayfa ve kapakçıkları ile dikkat çekiyor. Acaba Peppa ve George'u hangi sürprizler karşılayacak? Yılbaşından bir önceki gece herkes uyurken sadece biri ayaktaydı. Yılbaşı ağacı faresi. Onun çok önemli bir görevi var. Noel Baba'ya yardım etmek. Minik fare Noel Baba'nın karlı ayakkabısının izlerini siler, turta kırıntılarını yer ve en önemlisi çam ağacının altındaki hediyelerin doğru olup olmadığını kontrol eder. Ancak bir gün bebek olanın yanlış hediyeyi aldığını fark eder ve bu büyük sorunu çözmek için hemen işe koyulur.
Yılbaşı deyince akla ilk gelen hikayeler tabii ki de Peter Rabbit'inkiler. Puffin Books'tan Peter Rabbit Christmas Tales ile yılbaşına Peter Rabbit ve arkadaşlarının hikayelerini okuyarak girin. Peter Rabbit ile kıymalı turtalar yemek, bir ağacı süslemek ve tüm hediyeleri açmak çok eğlenceli olacak. Usborne'dan altı aylık ve üç yaş arasındaki çocuklar için hareketli bir kitap Slide and See Christmas. Yılbaşı temasıyla dolu ilgi çekici görseller, hareketli öğeler sayesinde küçük çocuklar bu kitap ile çok eğlenecek. Poppy and Sam's Christmas Sticker Book'ta iki yüz elliden fazla sticker ile sevilen Poppy ve Sam karakterlerinin yılbaşı sahnelerini süsleyeceğiz. Ayı yavrusu Kobe bir gün babası ile dünyanın en güzel yılbaşı ağacını bulmak üzere ormana çıkarlar. Bir tane de bulurlar ve eve döndüklerinde onu oturma odasının en güzel yerine koyup süslemeye başlarlar. Kobe küçük ağacın evlerinde olmasından çok mutludur ve ağaca ailenin bir üyesi gibi davranır. Ancak yılbaşı bittiğinde küçük ağaç da dahil olmak üzere bütün süslemeleri kaldırma zamanı gelmiştir. Kobe küçük ağacını kaldırmak istemez. Ancak babasının küçük ağacın her yılbaşında onlarla birlikte olacağından emin olması için akıllıca bir fikri vardır. Usborne'dan herkesin çok sevdiği bir kitap, Santa's Christmas Journey. Noel Baba'nın Christmas boyunca uçmasına ve hediyelerini dağıtmasına bu kitap ile eşlik edeceksiniz. Masalsı sahneleri ile büyüleyici bir kitap. Evi'nin yılbaşına günler kala pek çok dileği var. Ve diledikçe birdenbire dilekleri gerçek olmaya başlıyor. Ama beklediği şekilde değil. İç ısıtan hikayesi ve illüstrasyonları ile bu kitabı çok seveceksiniz. Daha fazla yılbaşı kitabına ulaşmak ve çeşitleri incelemek için tırtılkids nokta com veya Tırtıl Kids mağazalarını ziyaret edebilirsiniz. Neşe, sağlık ve mutluluk dolu yeni bir yıl dileriz.